Rusya'dan bir geometri sorusu. Arkadaşlar, bir paralel kenarın dört köşesi karşısındaki her bir kenarın orta noktası ile birleştiriliyor. Paralel kenarın ortasında oluşan çokgenin alanının paralel kenarın alanına oranını bulunuz. Soru bu şekilde. Sorunun orijinalinde de hiçbir şekilde e, şekil verilmemiş. Soruyu anlamak lazım önce. Bir paralel kenar var ve bu paralel kenarın dört köşesinden karşıdaki kenarların orta noktalarına çizgiler çekiliyor. Bakın, ben şekli hazırladım. Bir paralel kenarımız var. Mesela A köşesinden B C'nin ortasına çizgi çekiyoruz ve aynı zamanda C D'nin ortasına çizgi çekiyoruz. Şu gördüğünüz şekilde. Yine B köşesinden de A D'nin ortasına ve C D'nin ortasına çizgi çekiyoruz. C köşesinden aynı şekilde karşısındaki kenarların ortasına doğru çizgi çekiyoruz. Ve D köşesinden aynı şeyi yapıyoruz. Bunu yaptığımız takdirde ortada bir çokgen oluşuyor. Bu çokgen kaç kenarlı? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kenarlı bir çokgen oluşuyor. İşte bu çokgenin alanının paralel kenarın alanına nedir diye sorulmuş. Şimdi direkt çokgenin alanını bulmak veya zaten hiçbir kenar uzunluğu verilmemiş ama oranlarını bulmak bence zor olacak. Ben burada şundan faydalanacağım. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bunlar orta nokta ya. Şuralar orta noktalar değil mi? Bu iki parça eşit. Bu iki parça da eşit. Bununla bu eşit. Şu parçalar da eşit. Bu eşitliklerden faydalanacağım. Bakın normalde benzerlik biliyorsunuz. Kelebek benzerliği dediğimiz bir şey var. Ay. Kelebek benzerliği dediğimiz bir şey var. İki tane eşit uzunluk alalım. Ben bu uzunlukları şu şekilde birleştirdiğimde burada eş üçgenler oluşur. Şu iki parça birbirine eşit ya. Eş üçgenler oluşur ve şu nokta, bakın mesela şu iki parça eşit olur. Bunlar da eşit olur. Neden? Çünkü paralel oldukları için şu iki parça, bu üçgenler benzer. Bu uzunluklar eşit olduğu için de eş üçgenler oluşur. Dolayısıyla bu iki parça ve bu iki parça eşit olacak. Bu durum bu şekilde fazlasıyla var. Birkaç tane var. Mesela şu ah şuralara e, nokta adları atayalım. Mesela E, F, K, L diyelim. Dikkat edin. A E ile B K paralel değil mi? Ben bunu çektiğimde burada size az önce gösterdiğim kelebek oluşur. Bu kelebekten ötürü şu parça ile şu parça eşit. Bununla da bu eşit. Aynı şekilde burada da bakın E D ile K C eşit. Burada da kelebek var.
Yine D C ile A F eşit. Dolayısıyla şurada da bir kelebek var. Bu biraz yan tar-, yan şekilde bir kelebek. Yani ne var? Şu iki parça birbirine eşit. Bu parçayla da bu parça birbirine eşit. Yine burada da şu iki uzunu görüyor musunuz? Birleştirin. Burada da kelebek var. Şimdi bu kelebeklerden ötürü şöyle durumlar ortaya çıkıyor. Mesela, e, ben bu ikisini birleştirdim diyelim. Şu nokta A K'nın orta noktası. Aynı zamanda B E'nin de orta noktası. Bu noktada mesela E C'nin orta noktası aynı zamanda K D'nin de orta noktası. Şimdi buralardan bir şeyler yakalamam lazım benim. Ne yakalayacağım? Ha bakın şu nokta var ya. Dikkat edin burada bu benim işime yarayacak. Şu nokta F D'nin ortası değil mi? Aynı zamanda A C'nin de ortası şu kelebekten ötürü. Bu orta nokta. Buraya işaretliyorum. Aynı zamanda şu nokta da orta. B C'nin orta nok-, B L'nin orta noktası bu. F C'nin de orta noktası. Niye? Şuradaki kelebekten. Bunlar orta nokta. E A D'nin ortası, K da B C'nin ortası. O zaman ben bunları birleştirebilirim. Birleştirdiğimde bu düz bir çizgi oldu ve D C'ye paralel oldu aynı zamanda. Ona dikkat edin. Sonra şu noktaya odaklanalım. Burası bir şeyin orta noktası mı? Hı hı, değil. Ha şu nokta var. Mesela şu nokta var ya. E C'nin ortası aynı zamanda K D'nin ortası. Niye? Şu kelebekten ötürü. Gördünüz mü bu kelebeği? O zaman bu da bir orta nokta. Wink. Şöyle yapalım. Bu orta nokta. Şuraya geliyorum. Şu nokta var ya burası. Burası A K'nın ortası ve B E'nin ortası. Şu şuradaki kelebekten ötürü. Onu da işaretleyelim. F noktası A B'nin, şu L noktası da D C'nin ortası. O zaman ben bunu da birleştirebilirim. Bunu birleştirdiğim zaman ne oldu? Şu anda ben ne yaptım biliyor musunuz? Paralel kenarı tam şöyle yaparak dört eş parçaya böldüm. Bunu neden yaptım? Çünkü para, sekizgenin alanının paralel kenarın alanını bulma, oranını bulmam çok zor. Ama şekli tam, tamı tamına simetrik dört parçaya ayırdım şu anda. O dört parçaya ayırdım ya. Bundan sonra ne yapacağım? Şöyle bir şey yapacağım. Şurası, şurası, bu ve bu.
Buraya alacağım. Ben e, sekizgenin tamamının A B C D paralel kenarın alanına oranı bulmak istemiyorum artık. Sadece şu parça var ya, bu parçanın şu benim yeni oluşturduğum küçük e, paralel kenara oranını bulacağım. Onu bulursam oranlar aynı. Çünkü niye? Şu parça sekizgenin dörtte biri. Bu paralel kenarda büyük paralel kenarın dörtte biri. Şimdi onu anladıysak önemli olan artık sadece şu paralel kenarda işlem yapmam benim. O paralel kenarda işlem yapalım bakalım. Şöyle hı hı, farklı renkte işaretleyelim onu. Ay yapma. Farklı bir renk kullanacağım. Niye böyle yapıyor? Neyse olmadı. Düzgün olmadı. Şöyle yapayım. Şunu sileyim yine. Tamam. Şimdi buradaki olay ne biliyor musun? Bu paralel kenarda aslında sıkı, sıklıkla karşılaşacağımız bir şey. Şu paralel kenarı görüyor musunuz? Şimdi şu nokta, şuraya P diyelim. P C'nin orta noktası. Bu P C'nin orta noktası. Şurayı bölüyorum. Bu parçayla bu parça eşit. Bu arada şunu da sileyim ki onları karıştırmayın. Şimdi şu parça P C'nin orta, P L'nin orta noktası. Şimdi ondan sonra şu orta nokta dedik. Aha, şöyle bir güzellik var. Şunu da çekiyorum. Bakın. Bu da P E'nin orta noktası değil mi? Şunlar orta noktalar. Bir de E ile C'yi birleştirin. Dikkat edin şimdi yaptığıma. E ile C'yi birleştirdim ya. Şu bir üçgen değil mi? Bu üçgenin alanı şu paralel kenarın alanının yarısı. O orada hemfikiriz zaten. Paralel kenarı iki eşit alana ayırdım ben. Bir de dikkat edin şu noktaya. Şu nokta var ya, kenar ortayların kesim noktası. Şu kenar ortay, bu da kenar ortay. Kenar ortayların kesim noktasıysa G diyelim buraya. G nedir şimdi? Ağırlık merkezi. E P C üçgeninin ağırlık merkezidir burası. E P C üçgeninin ağırlık merkezi. E P C üçgeninde şurası A ise burası iki A, burası A, burası iki A'dır. Yani şöyle, hani paralel kenarda, şey üçgenlerde pardon. Üçgenlerde biz, şurada hatırlatayım, şekil aklınıza kalsın birazdan ama üçgenlerde şöyledir ya, herhangi bir üçgen düşünün. Kenar ortay çizin. Şuradan da kenar ortay çizin. Buradan da kenar ortay çizin. Burada birbirine eşit altı tane alan oluşur.
Burada da aynı durum var. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane birbirine eşit alan var. Ben buraya A diyorum. A alana. Buraya da A alanı diyorum. O zaman burası da A. Burası da A. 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 Şimdi dikkat edin. Mavi bölgenin alanı iki A değil mi? Taralı alan. Taralı alan iki A. Peki şu üçgenin alanı altı A. Yukarıdaki üçgenin alanı da altı A'dır. Çünkü paralel kenarı ben iki eşit parçaya bölmüştüm. Alt taraf altı A ise üst taraf da altı A. O zaman alan A B C'de ne olacak? Yok pardon. Alan E P C'de ne olacak? Ee, on iki A olacak. E tamam. O zaman bitti aslında. Şimdi şu küçük parçanın E P C D'ye oranıyla şeklin tamamının tamamının oranı aynı. O da ne? iki A bölü on iki A. O da bize bir bölü altı verir. Veya şöyle düşünebilirdiniz. Şurası iki A ise burası, e, dört katı. Çünkü bu iki A, bu da iki A, bu da iki A, bu da iki A. Tamamı sekiz A derdiniz. Değil mi? Ya da işte dört çarpı iki A derdiniz. Sonra burası on iki A ya. Burası on iki A ise bu da on iki A, bu da on iki A, bu da on iki A. Burası da dört çarpı on iki A olur derdiniz. Buradan da yine bir bölü altı bulurdunuz. Zor bir soruydu bu. Rusya'da olimpiyatlarda sormamışlar da e, bazı okullara giriş sınavlarında sormuşlar bu soruyu. Oldukça da zor bir soru aslında. Ama bu soruyu çözebilirseniz, yani buradaki mantığı kavrarsanız paralel kenarda alanlarla alakalı, yani karşınıza çıkabilecek her türlü böyle komplike soruyu çözebilirsiniz. Ve burada kullandığımız şu özellik çok iyiydi. Ağırlık merkezi olma durumu var ya şu G noktasının. Bunu biz pek çok yerde kullanıyoruz aslında. Yani zorlu sorularda kullandığımız bir özelliktir. E, kavradığınız takdirde çok işinize yarayacak bir soru arkadaşlar. Hoşça kalın.